Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ahmet Hocam'la öğreniyorum. <clears throat> Dur. Bir daha başlayayım. Olmadı arkadaşlar. Tekrar şöyle başlayacağız. Hadi bakalım. Evet. Başlıyoruz. 3. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi oldu zannedersem. Tamam. 3, 2, 1. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hocanız. Evet, Ahmet İnan'la Öğreniyorum. YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Şimdi 6. sınıflar sizle birlikte ondalık gösterimlerde problem çözme yapacağız ve problemin mantığını anlama ve ondalık gösterimlerde nasıl yapacağız? Bunun üstüne duracağız arkadaşlar. İki tane kitabımız var. İki kitaptan ilerliyoruz. Arkadaşlar birisi 6. sınıf Yeni Nesil Matematik Ustası'yla Bilgi Ölçer kitabı arkadaşlar. Diğeri Mutlu Yayınlarından. Bu iki kitaptan işleyeceğiz ve bu iki kitaptan ödevlendirmeyi yapacağız. Sizden istediğim arkadaşlar ödevlendirmeleri güzel yapalım ve kitaptaki arkadaşlar işlemleri yazarak yapalım. Ekran önümüze geldi şu anda arkadaşlar ve buradan başlıyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim. Problem çözmenin aşamaları var biliyorsunuz arkadaşlar. İşte birinci aşaması okuduğunu iyi anlamadır. Okuduğunu iyi anladıktan sonra neyi yapman gerektiğini, stratejini belirlemen gerekiyor. Stratejini belirledikten sonra da işlemleri yapman gerekiyor ve bizden istenen şey nedir? Bunun üstüne odaklanmak gerekiyor. Şimdi ilk olarak mesela şuna bakalım. Mesela diyor ki kısa kenarı 2,1 santim, alanı 6 tam 1825 santimetre kare olan dikdörtgenin uzun kenarı arkadaşlar bulalım demiş. Tabi burada şimdi bize alanını vermiş ve kısa kenarını vermiş, uzun kenarı soruyor. O zaman ne yaparız? Alan neye eşitti çocuklar? Kısa kenar çarpı uzun kenarda. Hani burada şöyle bir şey diyebilirsin hocam, bu direkt bölmüş. Neden bölmüş? Hani zorlanabiliriz. Bölmesinin bir sebebi var. Hani onu her zaman söylüyoruz biliyorsunuz. Matematikte her şeyin bir sebebi var. Yani hiçbir şey sebepsiz değil. Mantıklar üzerine arkadaşlar kurulu, merak etmeyin. Dolayısıyla da şöyle yapacağız. Arkadaşlar burada kısa kenarı 2 tam onda 1 çarpı uzun kenar, bu ikisinin çarpımının biz alan olduğunu biliyoruz. Alanda çocuklar 6 tam 1825 santimetre karedir. Dolayısıyla da biz burada 6825 santimetre kare 2 tam onda 1'e böldüğümüz zaman uzun kenarı buluruz ve bölme işlemini de burada yapın. İşte burada bölme işlemini iyi bilmemiz lazım çocuklar. Yani bölme işlemi nasıl yapılır? Burada virgülden kurtulmak için 1, 2 ve 3 defa kaydırdık. Bunu bir defa kaydırdık, kurtuldu. Sonra 2 tane 0 ekledik ve buna göre arkadaşlar işlemimiz oldu. İsterseniz şimdi yavaş yavaş sorulara geçelim. Bakalım nasıl yapacağız. Mesela ilk sorudan başlayalım. 255 metreyi 12 saniyede koşan bir çita saniyede kaç metre koşmuştur diyor. Yani saniyede derken burada demek istediği şey 1 saniyedir çocuklar. Bunu da bilmeyenler varsa öğrensin. 1 saniyede kaç metre koşmuştur? 1 saniyedeki koşuşunu bulmamız için 255 metreyi bizim 12'ye bölmemiz lazım. Çünkü 12 saniyede 255 koşuysa 1 saniyedeki bulmak için bunu buna böleriz. Şimdi bölme işlemini bir bakalım. İşte 2'nin içerisinde yok. 25'in içerisinde 2 defa var. 24 yaptı çocuklar. 25'ten 24 çıktı. 1, 1 şurası 0 oldu. 5'i aşağıya indiriyoruz. 15'in içerisinde 12 kaç var? 1 kere var. 1 kere 12 12 oldu dostum. Burası 3 kaldı. 1'den 1 çıktı 0. Şimdi 3 kaldı. Buraya virgülü koyacağız. Şuraya da 0 arkadaşlar atacağız. Ne oldu hocam peki böyle olunca? 2 defa var. 24 arkadaşlar bu da oldu. 6 kaldı 0. Tekrar şuraya 0 koyduğumuz zaman ki koyabiliyoruz biliyorsun. Çünkü 6 kalan oldu. 60 içerisinde 12 5 defa var. Bunu 5'e yaptığımız zaman evet 60'dan 60 çıktı. 0 oldu. Yani diyeceğimiz o ki cevabımız 21 tam %25'tir diyoruz. İşte klasik bir arkadaşlar problem sorusuydu. Tabi bunu görsellerle farklı şekillerle de ne yapabilirler? Çocuklar bize sorabilirler. Mesela başka bir soru olarak hani bakalım. Mesela diyelim ki arkadaşlar şurada bir soru var. Tanesi 2 tam 125 TL olan pideler için 18 TL ödeyen Zeynep kaç pide almıştır diyor. Bakın burada da mesela kaç pide olduğunu soruyor. Pide şimdi sayısını nasıl bizim bulmamız lazım? Bu fiyat nasıl oluyor? 18'e ile yani bir tanesinin fiyatıyla adedin çarpımından biz zaten tanesi de 2 tam %25'miş arkadaşlar. Pardon. Tanesi 2 tam %25'miş. Yani şu 18 yerine 2 tam %25 yazacağız. 2 tam %25'te tanesini arkadaşlar adedine çarptığımız zaman bize zaten toplam fiyatı verecek. O zaman hadi bakalım bir düşünün. Ben burada adedi bulmam için ne yapmam lazım? 18'i 2 tam 125'e bölmemiz lazım değil mi çocuklar? Hadi bölelim. Hadi bakayım. 18, 18 bölü 2 tam %25. Şimdi hocam biz bunu buna nasıl bölüyorduk? Bir hatırlayalım. Bölme işleminde biz şunu yapıyorduk. Virgülden kurtarıyorduk çocuklar. Virgülden kurtarma o kadar önemli ki. Virgülden kurtaracağız abi. Peki nasıl kurtarıyoruz? Bakın virgülü arkadaşlar iki defa sağa kaydırdım. 1, 2. Burada 2'den 0 ekledik arkadaşlar şu şekilde. Peki ne oldu burada? Buradan artık ondan ben şöyle yazayım. 1800 bölü 225 oldu ve artık ben burada bölme işlemi yapabilirim. Hadi bakalım yapıyoruz. Tabii bunu arkadaşlar yaparken şöyle bir düşünüyoruz. Nasıl yapabiliriz? Nasıl olur hani diyerekten. Şöyle baktığım zaman zaten 7 sanki oluyor gibi ama bir bakalım 7 defa var mı? 5 kere 35 elde var 3. 7 kere 14 3'ten 17 elde var 1. 7 kere 14 1'den 15 yaptı. Hani 6 pardon 8 olur muydu diye düşünüyorum ben. Hani 8 olabilir mi? 8 de burada deneyebiliriz aslında. Yani 8 sanki oluyor gibi. Bir bakayım arkadaşlar. Bir de 8 deneyelim. 5 kere 8 40 elde var 4. 2 kere 8 14'ten 20 elde var 2. 2 10, 17, 18, 8 tam oluyormuş arkadaşlar. Bakın burada tam oldu. Dolayısıyla da kaç pide almıştır? 8 pide almıştır diyoruz. Mesela bu tarz problemlerden çözdük. Başka nasıl gelebilir? Ondalık gösterimlerde problemler arkadaşlar. Mesela gene çözdüğümüze benzer bir problem.
Şurada alanı 7 tam onda 2 santimetre kare olan bir dikdörtgenin kısa kenarı 0,4 santim olduğuna göre uzun kenarı kaç santimetredir diyor. Burada gene alanı verildiğinden dolayı biz hemen şunu düşüneceğiz. Biliyorsunuz dikdörtgen alanı bilmeyenler varsa yazsın. Kısa çarpı uzun kenar eşittir 7 tam onda 2 oluyor idi. Oluyordu hatırlarsan. Yani burada kısa kenarı bunu 0,4 santim. Şuraya 0,4 santim yazdım. Çarpı uzun kenarı bilmiyoruz. Çarpı uzun dedik arkadaşlar eşittir. 7 tam onda 2 ise uzunu nasıl buluruz? 7 tam onda 2'yi çocuklar 0 tam onda 4'e böleriz. Yani şu şekilde olacak. Peki bunu nasıl böleceğiz? İşte burada bölerken gene virgülden kurtulma çok önemli. 10 ile çarptım virgül buraya geldi. Bunu 10 ile çarptım virgül buraya geldi. Yani 72'nin 4'e bölümü olması lazım. 72'yi de 4'e böldüğümüz zaman yani şuraya bölü verelim. 72 bölü 4 işte 1 kere 4 4 çocuklar. 7'den 4 çıktı 3. 2 aşağı indirdim 32. 8 defa var. Bu da çocuklar ne yaptı? 32'den 32 çıktı. 0 diyoruz. 18 bizim cevabımız çok güzel. Yani demek ki 18'miş uzun kenarı diyoruz. Buna benzer tarz sorular arkadaşlar bu şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Bu problemlerle de arkadaşlar ilgili olarak mesela şöyle bir arkadaşlar ne yapmış olduk? Yapmış olduk diyebiliriz. Başka arkadaşlar şöyle bir bakalım. Başka bizim neyimiz var? Mesela şurada da gene arkadaşlar problemlerle ilgili çözebiliriz. Mesela burada da gene bir problem. Mesela hangisini yapalım? Şurada mesela klasik bir problem var. Mesela buna bir de bakalım. Birlikte şimdi çözüyoruz. Bakın diyor ki Ahmet 43 tam onda 6 kilogramdır. Babasının kilosu ise Ahmet'in kilosunun 3 katından 21 tam %95 kilogram eksiktir demiş. Buna göre Ahmet'in babası kaç kilogramdır? Yani şimdi babasını hesaplamak için Ahmet'in işte 3 katından dediğinden dolayı bunu herhalde 3 ile çarpacağım. Sonra bir de buradan eksilteceğiz çocuklar. 3 katı dediğinden dolayı. Hadi bakalım şimdi 43'ten 10'da 6'yı 3 ile çarpıyoruz. Benimle birlikte çarpıyorsun dostum. Hadi bakalım. Çarpma işleminde hatırlayalım nasıl yapıyorduk? Virgül yokmuş gibi davranıyorduk. Hadi bakalım virgül yokmuş gibi davranırsak 3 kere 6 18 elde var 1. 3 kere 3 9 1 daha 10 elde var 1. 4 kere 12 1 daha 13. Bakın 1308 yaptı ama şuradaki virgülden sonra arkadaşlar bir basamak var. Şurada bir basamak var arkadaşlar. O yüzden virgülü de şuraya bir basamak olacak şekilde yerleştirdik. Peki cevap bu mu çocuklar? Hayır. Bir de ne var? 21 tam %95 kilogram eksiktir diyor. Eksik olduğundan dolayı 21 tam %95'te çıkarttığın zaman işte bitti gitti bitti. Olayımız bu. Şurada çocuklar 0 yazıyoruz. 0'dan 5 0'dan 5 çıkmaz. 10'lu kaldı. 10'dan 5 çıktı. 5 arkadaşlar. 7 kaldı burası. Yani şöyle 7 diyelim. Şöyle 7 kaldı. 7'den 9 çıkmaz. Tabii 10'luğa gitti mi? 10'luktan yok. Şuradan aldık arkadaşlar. Bu 2 oldu. Bu da buna verince. Bu da buna verince 9 kaldı. Bu arkadaşlar artık 17 oldu. 17'den 9 çıktı 8. Burada virgüller 6 6 önemli. 9'dan 1 çıktı 8. Çocuklar en son 2'den 2 çıktı 0 ve 1. Yani buradaki cevabımız 108. Tam %85'miş. Bilmeyen arkadaşlarımız baksınlar. Bu da önemli arkadaşlar bir soruydu. Buna benzer yazıda, sınavda da arkadaşlar ne olabilir? Sorular gelebilir. İsterseniz bir de hemen 8. sınıf bilgi ölçeri arkadaşlar gelelim. Artık burada pardon 6. sınıf bilgi ölçerimizi açalım. Artık buradaki soruları sen yapacaksın. Sana süre vereceğim. Hadi bakalım bunları kimler arkadaşlar doğru bir şekilde yapıyor. Hep birlikte görelim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar mesela şuradan nasıl bir soru yapalım? Mesela gene tablolu bir soru var arkadaşlar. Tablolu sorular da yeni nesil soru olarak gelebiliyor karşımıza. Bir tane mesela yapalım tablolu soru. Şu 8. soru güzel bir soru arkadaşlar. Haydi bakalım 8. soruyu kimler yapacak? Hep birlikte görelim. Biraz süre veriyorum şimdi. Az sonra mesaj bölümünü açacağım. Zoom'daki arkadaşlarımız mesaj atacaklar. Zoom'dakiler diğer arkadaşlarımız ne yapacaklar? YouTube'dan yorum yapacaklar. Haydi bakayım çocuklar, bekliyorum. Bakalım arkadaşlarımızdan yapabilecek olanlar var mı? Şu anda mesaj bölümünü açtım. Haydi bakalım mesaj atabilirsin. Evet. Bakalım kimler bu soruyu doğru yapabilecek? Bekliyorum şu anda. Oo, çok güzel. Şu anda arkadaşlar onu geçtik. 20'ye doğru 30'a doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Şimdi şu anda atanlar var. Hadi bakalım. Evet, genelde arkadaşlar bir cevap var. Yani bulanlar genelde doğru bulmuş. Yani farklı cevap olanlar biraz az. Genelde arkadaşlar doğru yapanlar var. Hemen bakalım. Bir arkadaşımıza hemen soruyorum. Hadi bakalım. Var mı? Hocam ben yaptım. Kesin benimki doğrudur. Beni kaldırın diyen varsa hemen arkadaşlar. Kimi kaldıralım? Şöyle bakıyoruz bakıyoruz. Hadi bakayım bir arkadaşlar. Mesela Mehmet Taha Yılmaz'ı herhalde hiç kaldırmadık ama bakayım bir. Mehmet Taha orada mısın şu anda? Hı.
Mikrofonu açmadı arkadaşımızın. Bir daha bir soruyorum. Mehmet Taha'cığım orada mısın dostum? Söyle bakalım. Herhalde arkadaşımız açmadı. Başka bir arkadaşımıza soralım. İlayda var. İlayda'yı gördüm şu an. İlayda orada mısın? Allah Allah, arkadaşımızın da herhalde yok. Arkadaşlar son bir kişi kaldırayım çünkü ses veren yok ya da acaba şey mi var? Ne derler ona? Mikrofonda mı sıkıntı var diye hani düşündüm. Son bir kez birini kaldırıyorum arkadaşlar. Son. Hadi bakayım kimi kaldıralım? Ahmet Eren'i kaldıralım. Ahmet Eren'i sanki kaldırdık mı? Hmm, Arkadaşımız orada mı? Şu anda onun da mikrofonu açılmıyor ama yani bir mikrofonda mı sıkıntı var diyeceğim. Şu an arkadaşlar değil mi? Mikrofonda zannedersem sıkıntı olmaması lazım ama neyse o da herhalde başka. Bir de son olarak bir de Ecrin'i kaldıralım. Ecrin Eminoğlu var ama bakayım bir Ecrin arkadaşımız orada mı? O şu anda ha açıldı gibi ama şu an
Sesim geliyor mu hocam?
sesin geliyor. Evet, Ecrin ne buldun? Söyle bakalım cevabı. Bulabildin mi bu arada?
Buldum hocam.
Ha, ha.
B şıkkı buldum.
B şıkkı, B şıkkı buldun. Tamam, çok güzel. Hemen bakıyoruz. Teşekkür ettim Ecrin. Evet, arkadaşımız dedi ki B şıkkı buldum dedi. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şehir içi çalışan bir otobüsün bilet fiyatları aşağıda verilmiştir. Otobüs bilet fiyatları böyle. Şimdi bu tarz sorularda öncelikle tabloya dikkat edeceğiz. Bakın tablonun başlığı önemli. Bir gün boyunca 250'si öğrenci olmak üzere 400 kişi otobüse bindiğine göre otobüsün yolculardan kazandığı para diyor kaç liradır? Şimdi düşündüğüm zaman yani bir gün boyunca 250'si öğrenci olmak üzere 400 kişi otobüse binmiş. O zaman ben şöyle yaparım. Bunun 250 kişisi öğrenciyse arkadaşlar, 250 kişi öğrenciyse ne kadar tamdır? Nasıl bulacaksın? 400'den 250'yi çıkararak bulacağız. Yani bunu yapacak bir şey yok. Bu da 150'dir arkadaşlar. 150 kişi şu anda oldu. Ha, hocam ne yapacağız? Demek ki bu 150 kişiymiş. Bu tamam. Peki ne diyor bize? Kazandığı para kaç liradır diyor. Bunu da arkadaşlar nasıl yapacağız? Çarparak bulacağız değil mi? Yani bu ikisini çarpmamız lazım. Toplayacağız. Tabi burada biraz işlemler var. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Kısa yoldan çarpma işlemi arkadaşlar. Sayının sonunda sıfır varsa, sayının sonunda arkadaşlar sıfır varsa onu en son çarp. Onu en son hani virgülü kaydırarak arkadaşlar yapabilirsin. Yani şöyle 250 ile 150'yi çarparken arkadaşlar ben şöyle çarparım. Virgül yokmuş gibi 375'i yazarız. 250'nin de 25'ini yazarız. Bunları bir çarparız. Bakın şimdi çarpıyoruz arkadaşlar. Şöyle çarpıyoruz. 5 kere 5 25. Elde var 2. Oldu. 5 kere 35 36 37 elde var 3. 3 kere 3 15 1875 oldu. 5 kere 2 10 elde var 1. 7 kere 10 1 de 15 elde var 1. 3 kere 6 1 daha 7. Bir de böyle oldu arkadaşlar. Ve 5, 7, 3, 10, pardon 8 ve 9 oldu arkadaşlar. Şöyle 9, 375. Şimdi normal şartlar altında Burada arkadaşlar hani 25'te virgül yok. Bu 375'i de ilk son şuradaki iki basamak arkadaşlar. Virgülden sonra o zaman iki basamak virgülü ilerletirsek 1 2 olur. Virgül burada olur. Ama bir de burada şuradaki sıfırı bir saymadık ya. Şuradaki sıfırı saymadığım için bu bir tane daha bunu ilerletecek. İlerlettiğinden dolayı yani bu buradayken şuraya arkadaşlar gelecek ve buradan cevabımız 937 tam 10'da 5 arkadaşlar ne olacaktır? Olacaktır. Şimdi bakın aynısını burada yapalım. Burada da hani <clears throat> illa böyle yapmak zorunda değilsin. Şöyle de yapabilirsin istersen. 150 ile 62 direkt çarparsın. Hani sıfırı görmüyorsun. Virgül görmüyorsun. 62 bu 150. 150 ile 62'yi çarparken arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle yapıyoruz. 0 arkadaşlar. 5 kere 2 10 elde var. 1, 1 2 2 1 daha 3. Şöyle 300 oldu. 0 6 kere 5 30 elde var. 1 3 ve 900 oldu arkadaşlar. Bakın şöyle. Hocam peki ne yapacağız? Şunları arkadaşlar toplayacağız. Bitti gitti arkadaşlar, topluyoruz. Şurası 0, burası 0, burası da 3 arkadaşlar. Şu, sonra burası da 9 oldu ve cevabı bulduk. Yani direktman böyle yapabiliriz. Tabi burada gene şuna dikkat edeceğiz. Virgülden sonrası olduğundan dolayı arkadaşlar virgülü bir kaydırdığından dolayı buraya 930,0 oldu. Yani bunu da yazalım. 930,0 diyebiliriz. Bunları topladığımız zaman işte cevabımız çıktı. 5 virgüller 6 6 arkadaşlar 7 3'ten 6 1867 tam onda 5 cevabımız oldu. Evet, yani böyle zor sorularda gelebiliyor. Bakın yani çarpma yaptık, toplama yaptık, geliyor arkadaşlar. Bu soruda ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Ama B yapanlar bayağı vardı. Tebrik ediyorum gerçekten B yapan arkadaşlarımız doğru yaptılar. Gayet güzel. Şimdi bir tane daha arkadaşlar soru yapalım. Hadi bakalım. Şimdi mesela evet yeni nesil soru çözelim isterseniz. Bir de tablolu yeni nesil sorular da karşımıza gelebiliyor. Mesela şurada güzel bir yeni nesil soru var. Haydi bakalım ikinci soruyu kim yapacak? Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. İkinci soru yeni nesil soru, güzel bir soru. Bu soruyu yapabilecek olan kimler? Hı. Evet, güzel bir soru bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet, şu anda mesaj bölümünü açtım. Haydi bakalım. YouTube'dakiler yoruma yazıyorsun. YouTube'dakiler yoruma yazıyorsun. Zoom'dakiler de arkadaşlar normal mesaj olarak yazıyorsun. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlarım tanışıyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Genelde bir cevap yine ağır basıyor. Hemen bir arkadaşımıza soralım mı? Cevabı isterseniz soralım. Hadi bakayım kime soruyoruz? Kime soruyoruz? Hemen kim var? Hocam ben yaparım diyen varsa arkadaşlar haydi bakalım. Parmak kaldırsın ama bu sefer hani soracağım arkadaşlar, hani cevap verirse sevinirim. Hemen Yağız'a bir soralım. Bilmiyorum, Yağız'ı zaten kaldırmıştık. Ee, evet Yağız'cığım merhabalar.
Buradayım hocam.
Bulabildi mi cevabı? Ne buldun dostum?
Bursa buldum hocam.
Bursa buldum diyorsun. Tamam, hemen bakıyoruz. Teşekkür ettim Yağız. Arkadaşımız Bursa buldum dedi. Bakalım Bursa hani doğru cevap mı arkadaşlar? Bursa seçeneğine bakacağız. Şimdi burada tabii önemli olan nokta arkadaşlar bizim için şu. Hani diyor ya işte aşağıda 4 farklı markaya ait pastel boya paketleri içlerindeki pastel boya kalemi adetleri ve bir paketin fiyatları verilmiştir. Yani şöyle bir durum var. Altılı pastel boya kutusu bu, 8'li pastel boya böyle arkadaşlar, 12'li böyle ve 24'lü de bu şekilde. Paketlerin içindeki pastel boyaların her biri özdeş olup aynı kalitededir demiş. Yani paketin içindeki pastel boyaların her biri özdeşmiş ve aynı kalitedeymiş. Tamam. Buna göre hangi markaya ait pastel boya kalem tanesi diğerlerinden daha bakın ne diyor? Pahalıdır diyor. Ve bakın tanesi diyor. Çocuklar bu çok önemli bölme işleminde. Bunu iyi not alalım. Tanesi dediğinden dolayı bize aslında bir tanesini soruyor. Bir tanesi nedir? Bize bunu soruyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir tanesini sorduğundan dolayı şöyle yapacağız. Bu fiyat arkadaşlar. Bu da 6'lı olduğundan dolayı biz fiyatı 6'ya böleceğiz. Yani 6 tanesi bu yüzden bir tanesi nedir? Hemen bölmeye arkadaşlar başlıyoruz. 12 tam 10'da 3'ü 6'ya bölerken virgülden kurtulacağız. Sağ kaydı bu bir 0 oldu arkadaşlar. 123 bölü 60. İki defa var. 120 oldu dostum. <clears throat> Bu da 3 kaldı. Virgül atalım arkadaşlar. 0. Fakat 30'un içerisinde 60 olmadığından dolayı arkadaşlar buraya ne yapıyoruz? Bir tane daha 0 atıyoruz. Arkadaşlar buraya bir tane daha 0 atıyoruz. Ve buraya da arkadaşlar bir tane 0 atıyoruz. Ve sonrasında da buraya arkadaşlar 5 attığımızda 5 yazdığımızda 3 bu da arkadaşlar 300 oluyor. Yani diyeceğimiz o ki arkadaşlar burası 2 tam arkadaşlar ne oldu? %5 oldu. Bu birincisi. Hemen diğerine bakalım. Burada da arkadaşlar 17 tam 10'da 6'yı 17 tam 10'da 6'yı 8'e bölüyoruz arkadaşlar. Gene virgülü sağ kaydırdık. Bunun bir tane 0 oldu. İki defa var. Burada 160 hani diyebiliriz. 160 oldu. 6 arkadaşlar 16. Virgülü koyduk. 0 buraya koyduk. 160'da iki defa var zaten. 2 tam onda 2. Şu anda pahalı dediğinden dolayı bu elendi arkadaşlar. Bu daha pahalı şu anda gözüküyor.
Ya da şöyle yapalım. En son koyalım. Hemen 23 tam onda 4'ü de 12'ye böleceğiz. Haydi bakalım bölüyoruz dostum. 23 tam onda 4 bölü 12 oldu. Bu da arkadaşlar hani virgül sağ kaydık, buraya 0 koyduk. 2 defa var. 2 defa olunca zaten 240 olur olmaz da bir defa olunca bu 120 arkadaşlar olur. Şöyle 4 3'ten 2 çıktı 1 114 oldu. Bunun içerisinde yok. Virgül koymuşuz. 0'ı koyduk. Tabii şimdi artık bu 9 defa olabilir. 9 defa var. 1080 yaptı arkadaşlar. Bu da tabii 0, 6 oldu. Burası <clears throat> zaten 0 oldu arkadaşlar. 0. Buraya bir tane 0 koyduk. Buraya 5 yaptığımız zaman oldu. Zaten bu 1 olduğu için bu ucuz oldu. Denemeye bile gerek yok. Şu belki olabilir. 48'ten onda 6'yı deniyoruz. 48'ten onda 6'yı da 24'e böldüğümüz zaman virgülü arkadaşlar sağa kaydık. Buraya 0 koyduk. 2 defa var. 480 yaptı değerli arkadaşlar. 6 oldu. Virgül koyduk. 0. Fakat yok. Olmadığı için buraya bir 0 daha koyduk arkadaşlar. Buraya 0 koyduk. Tabi bu da 2 defa var. 480. Yani bu şekilde arkadaşlar 120 oldu. Bir 0 daha koyarsak zannedersem 5 oldu. Dolayısıyla burada aslında en pahalı olan kısım şu oldu arkadaşlar. Yani şuna tik atabiliriz. 17 tam 16 cırcır olan arkadaşlar ne oldu? <clears throat> Kısım burada oldu diyebiliyoruz. Bu da arkadaşlar işte cırcır paketi olan boya paketi arkadaşlar oldu diyoruz. Gayet güzel bir şekilde dersimizi yaptık. Şimdi ödevi veriyorum arkadaşlar. Ödevi lütfen yazalım. Şimdi ondalık gösteriminde problemleri bitiriyoruz dostum. Haftaya başka bir konuya geçeceğiz. O yüzden senden istediğim sayfa 116'ya kadar bilgi ölçeri yapıyorsun. Matematik ustamdan da gene problemler bitecek şekilde yapıyorsun. Haftaya yeni konuya geçecek. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında haftaya gene konularımız devam edecek. Dersimizi beğendiyseniz YouTube'a abone olursanız, yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.